Siz Ebu Zer-i Gıffari'yi biliyor musunuz gençler? Ebu Zer-i Gıffari, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın tebliğini haber almış, kardeşini göndermiş. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın neler anlattığını öğrenmek için kendisine haber getirmesini istemiş. Kardeşi geri dönünce, abi anlattığı şeyler hakikat, doğru bir adam. Yüzüne baktığım zaman gönlünün kendisine kaydığı bir adam. Ebu Zer-i Gıffari devesine binmiş, yolu tutmuş Müslümanlar. Mekke-i Mükerreme'ye varmış. Kabe-i Muazzama'nın karşısına oturmuş, Resulullah Aleyhisselam'ı bulmaya çalışıyor. Tanımıyor kendisini. Akşama kadar orada durmuş. Akşam uzanmış yatarken Hazreti Ali oradan geçiyor. Anlamış ki misafir. Almış eve götürmüş onu. O akşam misafir etmiş ama hiçbir şey konuşmamışlar. Sıkıntılı bir ortam, kimse kimseye bir şey soramıyor. Ertesi gün Ebu Zer-i Gıffari yine Kabe'nin karşısında akşamlamış. Hazreti Ali gece bakmış ki orada yatıyor, yine eve götürmüş. Üçüncü akşamda aynı şey olunca sen kimi bekliyorsun demiş Hazreti Ali. Sana derdimi açacağım ama güvenip güvenmemekte tereddüt ediyorum demiş. Yeni çıkan peygamberi görmek istiyorum ben. Hazreti Ali onun o heyecanını görünce sevinmiş. Sabah demiş, seninle beraber gidelim onun yanına. Hazreti Ali önden, Ebu Zer-i Gıffari arkadan geliyor. Sakın ha, sakın ha demiş, beni kaybetme. Eğer tehlikeli bir durum olursa ben yolun kenarına otururum, sen de o esnada yanımdan gelip geçersin. Takip ediliyoruzdur, sıkıntı vardır, onun işaretidir o demiş. Eğer böyle bir durum olmazsa benim girdiğim kapıdan gir içeri. Darul Erkam'a gitmişler, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın huzuruna çıkmışlar. Sevgili Peygamberimizi görünce aşık olmuş Ebu Zer radıyallahu anh. Peygamberimize iman etmiş.
Efendimiz Aleyhisselam'ın yanından ayrılacak. Ya Resulallah demiş, bana müsaade et. Şu Kabe'nin karşısında Darun Nedve'ye doğru şöyle bir La ilahe illallah Muhammedur Resulullah diye bir haykırayım demiş. Efendimiz demiş ki seni öldürmelerinden korkuyorum. Vallahi içim içime sığmıyor ya Resulallah demiş. İçim içime sığmıyor. Bırak öldürsünler beni ama bir kere haykırayım demiş ya. Efendimiz sesini çıkarmayınca Ebu Zer Hazretleri de oradan güç almış Müslümanlar, ayrılmış doğru Kabe-i Muazzama'nın karşısına, Darun Nedve Mekke müşriklerinin toplantı meclis yerleri, o tarafa dönmüş böyle gür bir sadayla Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Daha bitirmeden üzerine çullanıvermişler. Ebu Zer'i öldü diye bırakmışlar orada. Hazreti Abbas radıyallahu anh araya girmiş. Ya siz ne yapıyorsunuz demişler. Bu adam Gıfar kabilesinden Suriye'ye ticarete giderken Şam'a bunların yolundan geçeceksiniz. Nasıl bu adamı öldürüyorsunuz? Ellerinden zor almış. Efendimiz aleyhissalatu vesselam'ın yanına götürmüşler. Günlerce komada kalmış. Günlerce komada. Gözlerini açıvermiş. Efendimiz aleyhissalatu vesselam'ı görünce Peygamberimiz buyurmuş ki Ebu Zer, demedim mi sana zarar verirler diye? Ya Resulallah, ama o kadar tatlıydı ki demiş ya. O kadar tatlıydı ki küfrün karşısında imanı haykırmaktan daha büyük bir lezzet yok Müslümanlar. Şimdi, şimdi Allah'a isyan eden, haramlarla meşgul olan, günahlarla meşgul olan çekiniyor mu hiç soruyorum sana Allah aşkına. Her fuhşiyat, her pislik, her ahlaksızlık yaşanırken sokaklarda çekinmeden yaşıyorlar mı Müslümanlar? Söyleyin ya. Yaşıyorlar değil mi? Biz Allah derken neden çekineceğiz Müslümanlar?
Biz Hazreti Muhammed Aleyhisselam derken, onun sünnetine sarılırken neden çekinelim Müslümanlar? Çekinecek hiçbir şeyimiz yok. Allah'ım şahit ol ya Rabbi. Ebu Zer gibi bir canımız var. Onu da Muhammed'in yolunda vermeye hazırız Allah'ım. Bütün ehli küfrün karşısında haykırıyoruz. Ebu Cehillerin, Ebu Leheb'lerin, Firavunların karşısında haykırıyoruz ya Rabbi, şahit ol. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Şahit ol Allah'ım. Şahit ol. Başımızdaki saçlarımız adedince canımız olsa, her birini teker teker alsalar, senden vazgeçmeyeceğiz ya Rabbi. Muhammed'inden vazgeçmeyeceğiz ya Rabbi. Şahit ol Allah'ım. Bizi bu ikrar ile huzuruna al Allah'ım. Son nefesimize kadar bu şuurla, bu dertle bizi yaşat Allah'ım. Son nefesimizde buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü diyerek çene kapatmak cümlemize nasip et ya Rabbi.